Ciao a tutti, come state? Io bene, benvenuti alla mia cucina. Oggi faremo penne all'arrabbiata. Basta, basta, basta. Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Onur, Onur Ostal T V'ye, Onur Ostal kanalıma tekrardan hoş geldiniz. İtalya'nın en çok bilinen, en çok sevilen e, makarnalarından birini yapacağız. Penne arrabiata yapacağız. Türkiye'de de bütün restoranların menüsünde bulunan penne arrabbiata'yı evde nasıl yapabilirsiniz? Bunların hepsini göstereceğim size. Tamamen İtalyan tarifiyle hem de. Hadi o zaman hemen işe koyulalım ve penne arrabbiata'mızı yapmaya başlayalım. Evet arkadaşlar, ilk olarak bir malzemelerimize bakalım. Penne arrabbiata yapmak için neye ihtiyacımız var? Tabii ki penneye ihtiyacımız var. Yani kalem makarnaya ihtiyacımız var. Ben Barilla'yı tercih ettim bugün. Siz değişik e, markaları da sonrasında domatese ihtiyacımız var. üç adet domates. Yani dört kişilik için konuşuyorum şu anda. Ee, sarımsağa ihtiyacımız var. iki üç diş yeterli. Ne kadar bol koyarsanız o kadar da tadı lezzetli olur. Çünkü sarımsaktan hiçbir zaman çekinmeyin. Ben içerisine defne yaprağı atacağım. Şöyle kurumuş defne yapraklarım var. Defne yaprağı atacağım. Zeytinyağına ihtiyacımız var. Maydanoza ihtiyacımız var ve parmesan peynirine ihtiyacımız var üzerine rendelemek için. İlk olarak işe sostan başlıyoruz. Domateslerin kabuklarını soyacağız. Çünkü sosun içerisinde kabukların gözükmesini ve ağzımıza gelmesini istemeyiz. Ve bir kap içerisine domateslerimizi küp şeklinde doğrayacağız. Ne kadar ince yaparsanız sosunuz o kadar çabuk pişmiş olacak. Sarımsaklarımızı ezmeye, sarımsakları bıçakla ezerseniz, kırarsanız daha doğrusu, daha çabuk soymuş olacak. Hem de pişirdiğiniz zaman da aroması çıkmış olacak. Sarımsaklarımızdan şöyle üç tanesini tava içerisine koyuyorum arkadaşlar. Ve içerisine şöyle zeytinyağından ilave ediyorum. Ve ocağımın altını kısık ateşte bunları pişiriyorum ve geri kalan bir tane sarımsağımı da ince ince kıymaya başlıyorum.
Koydum. Şunları da bıçağımın üzerine alayım. Oh, mis gibi sarımsak kokuyor. Ve bahsettiğim şöyle defne yaprağımdan bir tane küçük alayım, bir tane büyük alayım. Şöyle iki tane defne yaprağımı da sarımsağın içerisine atıyorum. Görüyor musunuz? Mis gibi kokmaya başladı. Bir tencere içerisinde suyu pişirmeye başlıyorum. Ve makarnayı açıp ben sosumu yapmaya başladığım süreç içerisinde e, suyum da kaynadığı zaman makarnamı da içine atacağım ve pişirmeye başlayacağım. Şöyle çok yakmadan arkadaşlar, kesinlikle yakmadan sarımsaklar böyle hafiften böyle kokuyu bırakıp pişmeye başladığı noktada hazırladığımız domatesi içerisine attık. Ve bunu şöyle altını biraz kısarak kısık ateşte pişirmeye devam ediyoruz. Ve içerisine doğramış olduğum diğer sarımsakları da ilave ediyorum. Sosumuzu şöyle görmüş olduğunuz gibi ara ara karıştırıyoruz. Ve domateslerin içerisinde iyice yumuşamasını bekliyoruz. Biliyorsunuz arrabbiata acı bir sos. Domates, sarımsak ve e, acı biberin kullanıldığı bir sos. Normalde içerisine kurutulmuş kırmızı biber koyup en acısından öyle de pişirebilirsiniz. Ama evde yok. O yüzden de onun tozunu kullanacağım. Şöyle içerisine en acılarından biraz ondan attım. Ve şöyle bizim isot dediğimiz biber var ya, o biberden de içerisine attım. Ve karıştırmaya başlıyorum tekrardan. İyice domatesler içerisinde erisin istiyorum.
Sosum şöyle görmüş olduğunuz gibi tamamen püre kıvamına gelmeye başladı. İyice eriyor domatesler. Bu süreç içerisinde e, suyumun içerisine artık makarnadan atabilirim. Ben bunu bir porsiyonluk olarak yapacağım. Şimdi yıkamış olduğum maydanozları şöyle peçete içerisinde fazla suyunu alacağım. Bir taraftan da sosumu karıştıracağım. Ve bunları ince ince doğrayacağım. Görmüş olduğunuz gibi ince ince doğradım. Şöyle içindeki sudan arkadaşlar sosun içerisine atıp sosu biraz daha sulandırabilirsiniz. Ara ara bunu yapabilirsiniz. Çok da kuru bir sos olmasın. Biraz tuzumuzu atalım. Karabiberimizi koyalım. Makarnamızı alabiliriz artık. Şöyle suyundan da içine ilave ederek ve sosla makarnayı görmüş olduğunuz gibi buluşturuyoruz. Bol soslu ve kıymış olduğumuz maydanozları da içerisine atıyorum bir kısmını.
Ve görmüş olduğunuz gibi penne arrabbiata yenmeye hazır. Ve tabağımıza alıp servise hazır hale getiriyorum. Hmm. Harika. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Bugün size penne arrabbiata yaptım ve ben onu afiyetle yiyorum. Umarım siz de keyifle izlemişsinizdir. Umarım bu tarif sizin için de faydalı olmuştur. Bir sonraki videoda görüşmek üzere diyorum. Sakın kanalıma abone olmayı, bildirimleri açmayı ve beğendiyseniz de like etmeyi unutmayın diyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Ciao a tutti.